İstanbul'da bir kadın psikoloğun hayatı takıntılı danışanı yüzünden kabusa döndü. Seansları bitmesine rağmen dışarıda görüşme teklif eden danışan, psikoloğa evlendikten sonra sen benimsin, soyadını değiştir gibi taciz edici mesajlarını sürdürdü. Psikoloğun şikayeti üzerine takıntılı tacizciye bir ay uzaklaştırma verildi.
Psikoloğunu takıntı haline getirdi. Seanslar biter bitmez tacize başladı. Takıntılı danışan hamile psikoloğuna kabusu yaşattı. İstanbul'da yaşayan kadın psikolog üç yıl önce erkek bir danışanıyla on seans gerçekleştirdi. Seanslar bitti ama kabus yeni başlıyordu.
Danışanı önce ofiste görüşmeyi teklif etti. Ardındansa yemek davetleri geldi. Psikolog hepsini keskin bir dille reddedince sular bir süreliğine de olsa duruldu.
Ama bu sessizlik sadece bir yıl sürdü. O süreçte evlenen psikoloğa bu defa da taciz içerikli mesajlar göndermeye başladı. Sen benimsin, değiştir soyadını, benimle evlenir misin gibi mesajların ardı arkası kesilmedi. Tehdit ve taciz içerikli mesajlar özellikle hamile olduğu dönemde arttı.
Sistematik şekilde artan taciz psikoloğun endişelerini her geçen gün arttırdı. Konuyu mahkemeye taşıdı, korunma talep etti.
İstanbul Aile Mahkemesi talebi haklı bularak takıntılı danışana bir ay süreyle uzaklaştırma kararı verdi.